Şimdi Alanya deyince akla ilk gelen yemek nedir abi?
Evet.
Bunu güllüklü mü?
Adı gülüklü çorba. Gülüklü çorba.
Oo.
Göbeğini patlatan adam da affedersin öküz oluyor. Ceza alıyor.
Allah Allah. Ee,
Antep'e kadar koşarak da gidersin.
yapma ya.
İsmine öksüz helvası derler. Hiç durma sen.
Aa! Günlük kaç çeşit yöresel yemek çıkıyor abi?
Günlük burada kırk elli çeşit ürünlerimizi yapmaktayız.
Köy tavuğu görüyorum.
Köy tavuğumuz
Arkadaşlar merhabalar. Ali Yollarda, Alanya'da. Şimdi birçok yerin yöresel yemekleri vardır. Alanya'nın da kendine has özel yemekleri var. Arkadaşlar merhabalar. Bugün Alanya'dayım. Hasan amca nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasıl?
Eyvallah. Günde kırk beş çeşit yemek çıkıyormuş.
yetmiş tane çıkar.
Oo maşallah maşallah. Yıllar yıllar oldu. dokuz yıl olmuş.
dokuz yıl olmuş. Alanya kültürümüzü tanıtalım diyerekten geldiniz.
Eyvallah abicim. Eyvallah. Şimdi artık Alanya deyince yöresel yemekler akla geliyor.
Biz alakart tarzı da var bunun yanında. Et, tavuk, pide, sebze üzerine. Bizim ağırlığımız genelde zeytinyağı ve tereyağlı yaptığımız ürünler.
Kaç yıllık bir mekan burası?
bin dokuz yüz doksanda başladık biz. Turizmde çok başarılar elde ettik.
doksan yılı. Hı hı.
Ben de dedim kültürümüzün yemeklerini tanıtayım.
Harika.
Yani kültürümüze ağırlık verdim. Zaten çocukluğumuzdan anneannemizin, annemizin dizinin dibinde büyüdük biz. Eskiden hasta ziyaretine bu çorbayı yaparak da giderlerdi.
Tadına bakayım abi.
Yani mükemmel bir çorba, hastalarımızın şifası.
Günlük kaç iş çıkıyor abi?
Günlük kırk çeşit, elli çeşit biz burada taze taze zeytinyağı, et, balık, tavuk, pide üzerine ürünlerimizi işlemekteyiz. Alanya'nın çorbasıyla beraber ölü bir piyası var. Bu da karaciğerin dostu bu, enginar.
Karaciğer.
Evet. O zeytinyağlı enginarımız.
Enginar.
Ha, enginar.
Zeytinyağlı enginar.
Karnıyarık yaparız. Yunanlılar yine karnıyarık, imam bayıldı, musakka bunları sever.
Oo.
Popüler en güzel yemeğiniz ne demişler? Musakka demişler.
Mesela
Gurbeyim ben demiş adam. Ben demiş bilirim Türkiye'de bir hafta önce yedim. Sizinkini getirin madem çok tavsiye ettiniz bakacağım. Türkiye'nin mi güzel, sizinki mi?
tamam.
Kalkıyor diyor ki Türkiye diyor ten point diyor. Yunanistan diyor zero zero diyor. sıfır sıfır diyor.
Zirve.
Yani musakka diyor no musakka diyor. Türkiye'de diyor ana vatanı bunun diyor musakkanın diyor.
Ya Türkiye'de olduğunu kesin ya.
Aynen. Bu köy tavuğumuz fırının içerisinde dört saatte pişer bu. Bu ha, incik şeklinde böyle but şeklinde.
dört saatte pişiyor. Alanya'nın tatlıları. Kabak tatlısı görüyorum. Helva görüyorum. Şu ne oluyor abi, bunu anlayamadım.
Burada da burada Bunun gelecek hafta aile efradına, cümbür cemaat aileye yemekler yapacak.
He, ceza mı?
Bu öksüz helvası da arkasından da o aileye yapıp yedirecek işi.
Oo, nasıl?
Öksüz helvası un, pekmez, tereyağı. Ortadan alırsan ceza yiyorsan haftaya sen de yiyeceğiz.
Tamam, haftaya Antep'e gel abi.
Haftaya <laughs> Antep'te yapıp yedireceğiz.
Çok iyi.
Hastalarımızın şifası, zatürre, bronşit, boğaz yollarında anjin, doğum yapan hemen annelerimize hemen bunu yaparlar, yedirirler.
Sen normalde kaç dil biliyorsun abi? Noktası ben biliyorum da.
Benim Almancam var, İngilizcem var, işte biraz e, Hollandaca konuşurum, biraz Avusturya lisanı.
Okula mı gittin?
Yani yok okulda değil, benim gelen misafirlerle böyle, ben orada Hollandalarla Hollandaca konuştuğum zaman adam lekker smakelijk eten dediği zaman, esmaklık dediği zaman adamlar memnun oluyor.
Allah Allah. Teşekkür ederim. Gerçekten Alanya lezzetlerine adeta Esma ablanın yerinde doyacaksınız. Tamamen burada her şey yöresel lezzetler.
Ama üzerine de
Kapanmadan önce son finalde ne yapıyoruz abi?
üzerine de badem kahvesi, tat, bu tadı dünyada bulamazsınız yani. Türkiye'de, dünyada bizde.
Hmm, çok iyi.
Evet.
Bir burada Alanya yolunuz düşerse mutlaka Esma ablanın yerine uğramanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzetleri daha önce yediğim için çok iyi biliyorum. Özellikle gülük çor- gülüklü çorbayı içmeden gitmeyin derim.
Bu da zeytinyağlı.